Kıymetli hemşerilerim, 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayını hüzünle uğurlarken bayrama kavuşmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda Ramazan ayının manevi coşkusunu hep birlikte idrak ettik. İftar sofralarında, teravihlerde ve sahurlarda bu ayın bereketini sizlerle omuz omuza yaşadık. Şimdi bu coşku ve heyecanı Ramazan bayramıyla taçlandırıyoruz. Bayram vesilesiyle gönül kapılarımızı birbirimize açalım. Aramızdaki sevgiyi, kardeşliği ve muhabbeti daha da güçlendirelim. Varsa küskünlükleri ve dargınlıkları unutarak yüzlerde tebessüm, gönüllerde iyilik bırakmanın gayretinde olalım. Çocukları sevindirelim, büyüklerimizi ziyaret edelim. Gazze'de, Doğu Türkistan'da zulüm altında olan kardeşlerimizin kurtuluşu için dua edelim. Başta Konyalı hemşerilerim olmak üzere ülkemizin ve tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Rabbim bizleri ve tüm İslam alemini kardeşlik ikliminin zirveye ulaştığı nice güzel bayramlara kavuştursun inşallah. Hayırlı bayramlar.